Zeynep, nereye gidiyorsun kızım?
Şey anne ya, acil bir kliniğe gitmem lazım. Acil bir durum çıkmış da.
Ne aciliymiş klinikte be, Allah Allah. Botoksu mu gelmiş akşam akşam hastanın? Dur, hiçbir yere gitmiyorsun. Babanlar gelecek şimdi.
Ya anne ama çok önemli bir meseleydi.
Kızım, çocuk da nereden geliyor ya? Otur oturduğun yerde. Vallahi gelirler şimdi, eli kulağındadır.
Uf anne ya.
Aha, geldiler işte.
Hayda. Şerife gene masayı donatmış, kesin birilerini çağırdı. Oh şenlik var. Allah'ım bu kadın bir alem ya. Yemin ediyorum bir alem, kafasına göre önüne geleni çağırıyor ya.
Gel oğlum gel, gel.
Teşekkür ederim.
Damat, sen iyice Alman olmuşsun ha. Ne bu ayakkabıyla dalıyorsun içeri?
Gir oğlum gir. Dikeldin orada. Gel oğlum, hoş geldin.
Merhaba.
Ay ne yapıyorsun ya?
Çok yoruldu o bugün dernekte, çok.
Kız.